Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Subway Surf oynayacağız.
evet, video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Selim'inkine de abone olmayı unutmayın.
Benim kanalımın ismi de Trivela Gol kanalı. Eğer abone olursanız çok sevinirim.
Selim bu arada hani Poki'den bu Poki'den bu arada Paralı alınıyor.
Oynanıyor ya. Nasıl?
Evet, Poki'den paralı alınıyor.
Yok be, Poki ücretsiz. Ücretsiz diyor ya. Neyse başla başla, bir şey olmaz.
Ne oldu lan?
Tamam. Haydi baby.
Başlamıyor. Arkadaşlar bir sorun çıktı.
Evet, hemen geliyoruz.
Hemen oradayız. <laughs>
Ne oldu? Bekle bekle, açsana. Heh, Poki. Bak ücretsiz oyna oyna on oyunlar diyor.
Evet biliyorum.
<laughs> Evet biliyorum. Aç. Açılsana lan.
İnternet çekmiyor.
Ha, çektim. Tamam. Evet.
Açılmasını bekliyorum.
Açılıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Geri geldik.
Arkadaşlar bir sorun yaşadık. Üzgünüm. <laughs>
Evet. Kapandı bir anda. Ne oluyor?
Evet. Arkadaşlar üzgünüm, elektriklerimiz gitti.
Ne oluyor lan? Evet.
Elektrikler
Elektrikler gitti. <laughs>
gidip geldi elektrikler. Şalter atmış bizim.
Evet. O yarım saat onunla uğraştık.
Evet, nereden kapanmış diye.
Vallahi.
<laughs> Evet, açılıyor.
Açılsın lan. Ne oluyor lan?
Aç. Açıl susam açıl. Bir de açılıyormuş. <laughs>
<laughs> Oha, Nasrettin Hoca çıktı.
Ne yaptın lan?
Evet. Ha, bir şey bir şey tamam.
Arkadaşlar.
Haydi baby.
Arkadaşlar üzgünüz, telefon düştü.
Evet. Ne yapalım? Hadi başla. Kız kısalım bu sefer.
Dur bir dur bir dur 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 dur.
Kız kız. Kız şuradan. Oradan değil lan. Ama oradan, neyse oradan yap. He? Oh be, başım ağrıdı. Tamam yeter.
Biraz açalım.
Yeter yeter. Tamam devam. Play.
Dur lan.
Zıplayacağım. Zıpla zıpla. Ya hayır. Kafasını karıştırdım. Elim hep mum kokuyor. Arkasına mum koyduk ya telefonun. Şey ya.
Biz gideriz ormana ve ormana.
Uy. Ortadan git ortadan. Ya oğlum ya, mıknatıs var ya elinde.
Ha, doğru unutmuşum.
İstediğin yerden gidebilirsin.
Allah.
Lan salak.
Niye salak dedi?
Salak.
Salak deme.
Salak.
Salak deme.
Uy, fake var. Fake gel. Dur lan. Helal lan. Right. Right. Right.
Asla ölmeyeceğim.
Helal. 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 Yeter lan, bana ver artık.
Ölmedim daha.
Of. Oha. Fake'e bak. Uy. Bir daha oynayabilirsin. Anahtar aldım. Bir oyun daha oynayacağız. Belki 3 oyun oynarız, kapatırız. Bilmiyorum. Gözüküyor mu? Tamam, gözüküyormuş. Var ya büyük. Ama helal lan. Ama yanında zaten anahtarım var. Yeter. Gitsin. Ben de oynamak istiyorum. Hı.
Gördün mü?
Fake atıyor. Mbappe misin lan sen?
Bu arada çok hızlandı.
Evet. Korku videosunu izlemenizi tavsiye etmem.
Allah kahretsin.
Oha! Aa, anahtarım var. Öf ya.
Bir tane daha anahtarım var. <laughs>
Hayır, bir tane daha yok. Aa.
Need.
Nasıl lan?
Need. Ama iki tane anahtar
İki tane anahtar getiriyor. İşte. Emir'i yere düşürdüm. Kaptan. Yalancı. Ben farklı şey alacağım. Lan unuttum ya.
Hayır lan, dur lan, gözükmüyor.
Playlerim. Gözüküyor gözüküyor, sen şeyden bundan görmüyorsun.
Gözüküyor evet, gerçekten. Dur lan, bırak bırak.
Tamam devam et. Ay! Lan devam et dedim, açıldım.
<laughs>
Nasrettin Hoca ben. Ne nasıl bir gülüş? Ne? Aha devam et lan.
Öl susam öl.
Lan.
<laughs>
Aha o nasıl?
Ben de Nasrettin Hoca'yım.
Telefonu da düşersin olacak. Anne.
Ne vuruyorsun lan? Oğlum niye vuruyorsun?
Şey çıkıyor ya.
Oha ne aldın lan?
Arkadaşlar ben burada Tetris oynayacağım. Hadi görüşürüz size.
Oğlum ya. Ben seni izledim.
Bağlayayım mı lan Tetris'e?
Yok.
Bağlayayım mı?
Hayır. Lan yanıyorum az daha.
Bu arada hackledim.
<laughs>
Hackledim bu arada.
Hackledin mi? Ver lan.
Şaka yaptım lan, hacklemedim.
Aa, açıyorum. Anahtar. Lan ya.
Kalk lan.
Bir yerde oynayayım.
Kalk.
Bitti bitti, başta oyun oynuyoruz. Menü. Nereden gel?
Şimdi ben oynayacağım.
Tamam. Ben onu seçeceğim ama oyunu.
Tamam.
Tamam. Ha öyle mi? Tamam. Şöyle. Nasıl lan? Şöyle. Ha. Şöyle 3 tane. Tamam açarız yine. Sıkıntı yok. Kapatmama gerek yok. Şey yaparım ben. Ah.
Arkadaşım.
Oyey.
Kalk lan.
İkili oynanıyor değil mi bu?
Kalk lan. Hayır.
Arkadaşlar katil olun.
<laughs>
<laughs> O nasıl bir gülüş şekli lan?
Kötü gülüş şekli. Bu arada bataryası yok ki. Bataryayla çalışıyor.
Tetris gibi lan bu.
Tetris zaten.
Arkadaşlar dediğimizde şu merak edenler için. Bu yani. Küçük. <laughs> Küçüğü aynen.
Küçük oyun konsolu. Bu arada arkadaşlar onun içinde 620 tane oyun var. Evet gerçekten.
Senin kahve.
Seni ben.
<laughs> Toca da çocuğu. Ya ya.
Kardeşim acele açıl susam açıl.
Ben seni izlemeyeceğim ya.
Niye?
Sen sor diye. Uy.
Neden de?
<laughs> Demeyeceğim. Tam neden?
Kaplumbağa neden peşinden koş.
Ben de sana söyleyeyim mi? Hmm.
Oğlum bir tane küfür etmeyecektik lan. Bu arada kaplumbağa neden küfür değil.